Gel yavaş yavaş yavaş. Aferin kızım. Gel. Gel gel gel. Vallahi gel. Gel kızım gel. Aslan efendi. Vallahi de, demek ki uçuyormuştu da. Gel. Gel aferin gel bakalım hadi. Evet takkalı gitti dediydik ama geri geldi. Sevgili arkadaşlar. Şu yavruyu da uçuracağız hacı. Bunu da uçuracağız. Onun da kanatları geldi, onu da vereceğiz havaya. Aç, kümes aç. Dur, iki yem yesin de girsin. Aferin sana. Ben... Gel, gel. Al, karnını bir doyur bakalım. Ama nasıl atmaları var. Zalim atıyor. Gel, gel, gel. Şu bizim beyaz mı? Yok, değil. Geldi, geldi, şimdi geldi dayı. Amma da atıyor dayı. Özgür eyvallah. Allah Fatih mermi gibi düşüyor kuşlar. Kahraman aleykümselam. Mermi gibi düş. Gel, gel yavaş kanadın yok. Gel. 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 Pişt. Gel, gel, gel. Kanadı geldi ya dedim. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şşt. Gel, gel oğlum bakayım. Gel, gel, gel. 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 Gel bakayım gel. Şşt. Gel, gel, gel. Gel. Pişt. Pişt. Gel, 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 gel. Tamam şunun kanadını keselim. Bunun kanadı gelmiş gibi.
Nereye gitti? Gel, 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 gel. Gel. Aha erkek daha. Şşş. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Olur yavru da olur. Bunun kanat kuyruk değişti. Ecem eyvallah, Fatih aleykümselam. Bak atışa bak atışa. Nereden geliyor bak gel. İşte. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, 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 gel. Gel. Ulan abi o kırmızı şatta ne varsa bir tane bırakmıyor hayvanlar orayı. Mübarek hayvan. Bir takip et. İşte. Arka, geliyor geliyor atladı kafanın üstünde gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Pişt, pişt, pişt. Pişt. Gel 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 gel. Gel kızım bakayım gel. Gel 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 gel. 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 Şurayı da aç da onlar da çıksınlar. Gel. Gel, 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 gel.
Gel. Gel. Gel oğlum gel. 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 Gel bakayım gel. İyi kızmış. Gel. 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 Gel oğlum bakayım gel. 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 Aytekin baba hoş geldin. Gel, gel, gel. Gel, gel. Beş. Şimdi kuş yeni başlıyor. Olacak. Nereye gitti? Olacak. Nereye gitti? Hani? Heh. Gel. Şşş. At, gel, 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 gel. Gel kızım. Gel oğlum bakayım. Gel, gel. Evet. Gel, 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 gel. Gel, gel oğlum, gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum bakayım, gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Şu kuşu şuraya bana ver. Evet arkadaşlar, beğenilere basarsanız sevinirim dostlar. Sevgili arkadaşlar, birer beğeni abi size zahmet. Salim Kaya, iyi kardeşim, sen nasılsın?
Aman gel aşağı düşeceksin gel. Uç desen uçmaz, kalk desen kalkmaz. Gel şuraya mübarek ya. Nereye gitti o lan? Sıttık'a verelim sana da bir kuş verelim. Nereye gitti o? Açıldı gitti. Gitsin gelsin bakın. Biri gidiyor, biri geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor. Yukarılara mı çıktı, o yana mı gitti? He? Karşıya mı gidiyor hani? Şu mu? Ee, sodur. Bakarız olup olmadığına dayı. Şşş. İşte, o mu? Ha? Oraya saldırıyorsa şeyin oraya indi. Uçuyor mu? Ha, kuş kaldırdı bak. Ondan sonra da diyor ki dayı ben kuş kaldırmıyorum diyor bak abi. Eyvallah. Dayı ben pırıltı vermiyorum. Üstteki kuş değil mi? Ha, bak şimdi diyor ki ben kuş kaldırmıyorum. Pırıltı vermiyorum. Uçan kuşa bakmıyorum. Şimdi kuşlar terasta duruyor. Şimdi kuşlar terasta dururken bu otomatik kendi mi kalkıyor? Kuş geldi miydi gördü müydü kendi mi kalkıyor bunlar? Küfür etti miydi ondan sonra küfürün adına günah diyorlar abi lan. Adam diyor ya Demir. Şimdi diyor bak kuş kaldırmıyorum diyor. Beyaz yavruyu bıraktık. Kanat geldi değişiyor. Kuş kaldırmıyorum diyor. Laftak yirmi tane. Şimdi kuşlar diyor terasta diyor. Kuşun geldiğini gördü müydü otomatik mi kalkıyor bunun kuşlar? Ulan abi ben anlamıyorum bunları ya. Pişt. Uçan var bıraktı mı da iki saat üç saat inmiyor ki dayı. Hangi birini bırak? Neyse uçsun bakalım. Dolana koysun.
Hani? Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel oğlum bakayım gel. Adama sordu muydu, kızdı mıydı, ondan sonra kızdı diyorlar. Yavaş yavaş gel gel gel. Yavaş. Akmayaydın iyiydi. Buyur. Dedik ya işte. Aksilik oldu muydu olacak gel. Kanadı yarım kuş. Kalk desen kalkmaz. Uç desen uçmaz. Gel. Ulan abi. Şşş. Nereye gitti? Vallahi perçemli yükselir. Şunu bir tut da dedim dayı. Bana bir ver dedim bunu içeri. Buyur perçemli de kalktı. Gel. Kanadı yarım kuş yazık. Onu bak şuraya şöyle bir salla şurada. Oraya bir salla. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel. Gelir bu, iner buraya da. Gel gel gel. Perçemli yukarıda mı? Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Şşt. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel.
Gel, gel, gel. Gel. Yavaş, yavaş gel. Şimdi kanat kanada verirse ikisi bulurdu bulur bunları. Ayırmak lazım. Beyaz perçem yukarıda zaten. Gel, gel, gel. Hırsını bassın, gitsin gelsin. Nereye atladı gitti öyle lan. O yana atladı gitti. Gel. Gitsin gelsin bakalım. Çıkar şunu babam. Oluyor. Ağır var. Her tarafta inek. Değnekten çok ne var? Sen değnek iste kanki. Aleykümselam Deniz abi. Yok Necati, anneciğinle uğraşıyorum. Şu an onunla meşgulüm. Anana bir ayrı ilgi duyacağım, onunla uğraşıyorum şu an. Anana bir geldi beyaz. Gel. Hangisi? Perçemli mi o? Yok. Ha, öbür beyaz. Onu takip et şunu. Perçemli uçuyor yukarıda. Gel, gel, gel. İkisi birden kalktı ya. Şşt. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel oğlum gel. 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 Şu yavru da kalktı abi. Kanadını bekleyip duruyorduk. Beyaz perçem de kalktı, o da kalktı. Perçem de nereye gitti? Şşş. Gel. Perçem nereye gitti lan?
Demir perçemli oraya mı indi lan? Demirhan. Perçemli oraya mı indi? Ha ha. Allah Allah. Nereye gitti kuş lan? Dayı. Öbür beyaz nereye gitti? Aşağıda mı uçuyor? Lan abi. Allah Allah. Ha? Ha geldi mi? Gel. Şşş. Uçak olsun biraz hırsını alsın da. Gelir. Şşş. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Beyaz perçemli kayboldu. Ulu da çıktı dedim ya bak. Atmaca neyim almadı değil mi? Şuna bak lan. Havada uçan kuşlar oldu ya lan. Allah Allah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Havada uçan kuşlar oldu lan. En son şöyle gitti. Şöyle şuradan böyle mi geliyordu? Şöyle mi gidiyordu? Yukarılara bak bakayım. Var mı yukarılarda? Radarları bir takak bakalım. Lan abi var ya. Ne nerede kuyruk? Ay ay. Yukarılarda yok. Şuna yabani. Öbür beyaz nerelerde? O yüksek uçuyor. Yüksek de. Ama atmacalık konumu. Daha mı yükseğe çıktı diyeceğim.
Uçsa gözükür. En azından gelirdi şimdi. Abbas aleykümselam ha. Hani? Şu mu? Gelen mi giden mi? Tamam, annene de selam söyle Abbas'cığım. Annene de selam söyle. Yeğenim oradan çıkıver gel. Oo, yo- beyaz perçeme yazık ettik, o değil de. O geziyor, o gezecek gelir. Onun daha iki saati var. O geze koysun. O geze koysun. Yeğenim yukarı çık. Ha geldin. Ya, hoş geldin.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Aleykümselam. Abiler görüşmek üzere bakalım. Ulan abi.